Ben Samet. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi tamamen kendi yapmış olduğum dın, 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 dın. Tabii ki de kreatif alıp da hemen kendi yapmış olduğum Skyblock'u tanıtacağım. Gerçekten GG olduk. Arkadaşlar, yemin ederim tamamen kendim yaptım. Direkt adamıza doğru çıkalım. Arkadaşlar adımı, yani adımı değil de adamı belki videomda genişleteceğim. Şuraya bir yatak yapıp spawn point diyeceğim. Hemen yatağı kıracağım. Şu altta da TNT ile döşeyi patlatacağım. Ve daha güzel bir görünüşe sahip olacak. Yakından market de yapacağım. Texture pack'imi de kullanacağım. Texture pack'im yok ama normal böyle kafadan bir texture pack indireceğim. Adayı tamamen kendim yaptım. Şu aşağıdan blok koyarak. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bye. Bye.